Merhabalar, 5. sınıf 2. ünite Güzel Ülkem konusunda yaptığım Ani Harabeleri proje ödevimi sizlere anlatacağım. Kars ilimizde bulunan Ani Harabelerini yaparken tanıtım kartları kullandık. Şu şekilde bütün yaptığım şeylerde bunlar var. Caminin minaresini ince bir rulo yaparak koydum. Üzerine de oyuncak parçasıyla kubbesini yerleştirdim. Ve ardından tanıtım kartını da koydum. Ayrıca bu cami Anadolu'nun ilk cami olma özelliğine de sahip. Üzerine bir rulonun üzerine bir plastik parçasını bu şekilde kubbe olarak kullandım. Burada da gene tanıtım kartımı koydum. Ardından Ani Katedrali'ni ve Aziz Petrik Kilisesi'ni yaptım. Bu şekilde. Burada çatılarını ovuklu mukavvayla, pencerelerini ise kartonu keserek yaptım. Burada Aziz Petrik Kilisesi'nde de pencerelerini gene aynı şekilde kartonunu keserek yaptık. Ve bunun kubbesini de aynı şekilde bardağın üzerine bir kartonu üçgen yaparak koyduk. Ardından zemini kaplama folyosu ile kapladık ve olmazsa olmaz surlarla çevirdik. Bu şekilde. Ve ayrıca kapı da koyduk. Ben bu etkinliği ailemle birlikte yaptım ve çok eğlendim. Sizlere de tavsiye ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.